Hayırlı işler.
Sağ ol Serap abla.
Vallahi ne güzel kırklamışsın her tarafa. Mis gibi olmuş, ellerine sağlık.
Sağ ol.
Çam terebentin falan mı koydun? Orman gibi olmuş her taraf.
Bilmiyorum artık ne terebentin. Marketten aldım işte bir deterjan.
Herhangi bir deterjan diyorsun.
Hı.
Ya Bahar, buzdolabı gibi duruyorsun, fark etmiyorum zannetme. Dünkü olaya bozulduysan bak vallahi.
Konuşacak bir şey yok Serap abla. Alize çok tatlı, çok güzel bir kız. İnşallah Serkan'la da çok mutlu olurlar.
Ablacığım, sen ne mutluluğundan bahsediyorsun? Ben dün o kızı babasının evine bırakıp dönüyordum. Babam engel olmasa.
Niye bırakacaktın ki?
Ya ablacığım, bilmediğin şeyler değil ki zaten. Bu ikisi birbirine uyumlu değil. Bunlardan olmaz. Bak tutmaz bu iş, yürümez. Yürüse bile bir duvara toslar. Aa da buraya yazıyorum.
Orası hiç belli olmaz. Ayrıca lütfen bir daha bu konuyu bana açma, olur mu?
İyi tamam, açmayız. Müşteri yok galiba bugün.
Bugün temizlik günü abla.
Temizlik bitmiş. Bahar, bak ne diyeceğim kız. Biz ne yapalım biliyor musun? Bir çıkalım. Zaten mahallede takılmaktan sıkıldık, daraldık. Bir kahve içelim, bir şeyler yapalım ya.
Nereden çıktı şimdi bu?
Aşk olsun. Bizim de yani kafamızı dağıtmak için illa bir sebebe mi ihtiyacımız var?
Serap abla doğru söylüyor vallahi. Sen de çık dolaş abla. Ya merak etme, buralar bende, ben hallederim.
İyi peki madem.
İyi hadi o zaman.
Bekle, çantamı alıyorum. Ay.
Gel canım benim, gel. Gel.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.